Of the famous Kane illusionist still hasn't been solved by Scotland Yard. Ten-year-old Emma, intrigued, is determined to investigate. As Emma walks the streets of London towards the mansion, a carriage passes her at full speed, and a teddy bear falls out of the window unexpectedly. Fenton, the teddy bear, jumps onto his feet and sets off in pursuit of the vehicle. Without thinking twice, Emma joins the race, launching after him.
Okay, Fenton. We don't know each other much, but we are going to have to help each other find Thomas. Can I count on you?
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Freebies Games T R'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Tandem A Tale of Shadows isimli oyuna ilk bakış yapacağız. Yeni Türkçe dil desteği de gelmiş oyuna. Böyle oynamak daha iyi olacak. Hep birlikte deneyimleyelim bakalım.
What's going on here? Hey, what's the matter with you, Fenton? Stop that right now. You're scaring me. Oh my god, I don't like crows at all. This overwhelming shadow lives in many things and seems to hide many more. And what is this crystal made for?
Şöyle W A S D ile hareket ediyoruz. Karakterimizi izometrik olarak görüyoruz. Yukarıdan gördüğünüz gibi. Shift ile hızlı koşuyormuş. Tabla değiştir dedi. Gördüğünüz gibi diğer karakterimize geçtik. Diğer karakterimizi de iki boyutlu olarak görüyoruz. Tabla bunların aralarında geçiş yapabiliyoruz. Şu an bu karakterimizle gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi buradaki bir kapının kilidini açtık. Diğer karakterimizi geçirmek için. Bu da rahatlıkla kapıdan geçmiş oldu. Burada yine aynı şekilde bir kapı var. Yine buradan geçti ve bir el feneri aldı.
Şöyle gördüğünüz gibi elinde fener varken gölgelerden diğer karaktere, ayıcığa yol yapabiliyor. Muhtemelen o gölgeden yürüyeceğiz. Aynen. Gördüğünüz gibi oradaki kristali de fırlatınca bölümü geçmiş olduk. Böyle bölüm bölüm herhalde. Bir kapı bir düğme. Deminki bölümün adı ters yüzmüş. İkinci bölümümüze de bakalım. Bir kapı bir düğme bahçeler. Oo, balık mı orada yüzen? Yine yukarıda bizim ayıcık. Ayıcığa geçelim bakalım. Karşıya mı atlaması gerekiyor? Şu kapıyı açtık. Yine gölgeden bir yol yaptım ayıcığa gördüğünüz gibi. Diğer tarafa geçmesi için. Bir diğer bölüme geçtik. Böyle kısa kısa mı acaba? Bahçeler bölümüne geldik. Yine bizim ayıcığımız burada. Of. Aman ayıcık dikenlere geçti. Gittikçe bölümler zorlaşacak tabi. Biraz ayıcık yokuş yukarı kaldı. Şöyle nasıl yapabiliriz onu? Fenton gölgelerde sıkışıp kaldı diyor. Ha. Aa, gölgeyi üstüne koyamıyoruz bunu. Heh, tamam. Şimdi oldu. Ya anahtar. Bu kapıyı mı açıyor acaba? Girelim bakalım. Phantom da gelsin.
Şöyle Phantom'u, Allah. Phantom buraya atlayabiliyor mu? Atladı. Bu bölümü de geçtik. Böyle kaç bölüm var acaba? Şuraya kadar gözüküyor. Ağırlık kaldırma. Bu ne? Yürüdü. Anam bunlar yürüyor. Lan. Ne, burada bir kilitli kapı var. Phantom da burada. Oo, işler buradan sonra karmaşıklanmaya başlayacak herhalde. Bakalım. Şunun üzerine mi koyacağız acaba? Yine iki boyutlu olarak şurada bir anahtar var. Şöyle Phantom'a geçelim. Kapımız açıldı. Acaba sağlam bir zeminin üzerinde durmalısın. Bunu açamadım ya. Bu kapıyı açıyor. Bu neyi açıyordu? Hmm, iki tane kilidi varmış. Bunu açıyoruz. Diğeri kapanıyor. O zaman sen buradan geçtikten sonra Şöyle anahtarımızı aldık. Yakala bakalım kristali de. Bu bölümü de geçtik. Göletin etrafında. Ne bölümler gittikçe daha karmaşıklaşacak herhalde. Şöyle bayağı ayıcık nerede ya? Oo. Bu da bir ejderha gibi bir şey bizi izliyor. Eyvah eyvah. İşler kızışmaya başladı. Şurada ateşi mi engellememiz gerekiyor? Fenton gölgelerde sıkıştı kaldı. Şöyle Phantom şuna atlaması lazım. Böyle de gel- gelemez. Fenton seni nasıl kurtaracağız? Dikene oturdun şimdi. Ya çıkamıyor ki, aşağı kayar buradan. Burası da kilitli. Oradaki engeli kaldırdı. Fenton geldim Fenton.
Aman. Fenton'u oradan geçiremedik ya yine. Şöyle en dibe kadar itelim bakalım. Aman Fenton. Tamam, buranın kilidini açtı. Şuradan gidelim. Hmm. Bunun buradaki işi bittiğine göre şuraya çekelim. Hmm, ama kapının açılması lazım. Ay. Fenton buradan bir şey yapamıyor. Şöyle şu taraftan itebiliyor muyduk? İtemiyoruz. Geri indirelim bakalım ayıcığı.
Başka bir yol yok. Ha, kenardan çıkılıyormuş. Anahtarımızı aldık. Gel bakalım Fenton. Böylece bu bölümü de geçtik. Anlaşılan böyle bölüm bölüm ilerlediğimiz bir oyun arkadaşlar. İlerledikçe bölümler daha da zorlaşıyor. Puzzle platform oyunu sevenler için bir alternatif olabilir. Bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.